Selin Hanım'ın bir sorusu var. Feodalite ile ilgili kitap önerisi istiyor.
Hı hı. Evet, bu soruyu da biraz geç yanıtlamış olduk. Kusura bakmasın, yine yılbaşı tembelliği diyelim. Şöyle, ben şimdi feodalite ile ilgili bir sürü kitap var tabii ki ama dönüşümüne yönelik bir şey sormuştu aslında. Feodaliteden moderniteye nasıl geçildi vesaire. Ben bu tarz dönüşümleri ekonomi politik kitaplardan okumayı tercih ediyorum. Dolayısıyla şu an için bir tane kitap önereceğim. Ama eğer gerçekten yani ben fikir olayım, alayım diye okuyorsa bir tane önereceğim. Ama ben bununla ilgili araştırma yapıyorum falan diyorsa Selin Hanım, ricam bu sorunun altına bir daha yazsın. Bana bir böyle bir kitap listesi gibi bir şey yapabilir misiniz falan derse ben o zaman biraz daha kapsamlı geleceğim. Benim önereceğim kitap, şimdi ekrana da yansıtırız edit kısmında biz. Leo Huberman'ın Feodal Toplumdan yirminci Yüzyıla kitabı olacaktır. İletişim Yayınlarından çıkan bir e, kitap. İnanılmaz güzel bir kitap bence. Çünkü şimdi feodalite aslında bir e, ekonomi politik sistem. Yani biz feodaliteyi daha çok bununla ilgili bir video yapmayı da düşünüyorum. Onu şeyli yap, yani bu sohbette değil de bayağı ders içeriği gibi editli bir şekilde yapmak istiyorum. Ama şimdi burada çok kısaca bahsedecek olursam biz feodaliteyi genelde işte bizim filmlerde gördüğümüz soylular, yok lordlar, dükler, baronlar falan ve onların savaşları, kralların otoriteleri, papalığın etkisi falan diye görüyoruz. Ama aslında bütün bunlara güç veren arka planda bir ekonomi politik yapı aslında feodalite. Zaten daha doğuşunda bile topraksız köylünün bir güvenlik arayışı ihtiyacıyla kendisini koruyacak olan yapıyla yaptığı bir sözleşme ve bunun bütün Avrupa, Batı Avrupa'ya yayılmasıyla oluşmuş ve adım adım kendi siyasetini inşa etmiş olan bir yapı. Dolayısıyla işin aslında en özünde toprağa işleyen, o zamanki ekonomi özellikle kapitalizm çıkana kadar toprak ekonomisi, tarım ekonomisi. Toprağa işleyen kişiyle o işlenmiş olan, topraktan üretilmiş olan değeri kullanan ve bununla güç devşiren, onu rant olarak dağıtan toprak sahibi arasındaki bir yapı olduğu için bunun hangi aşamalarda nasıl dönüştüğünü ve bunun siyasi olarak hem ekonomik olarak hem politik olarak nasıl bir dönüşüme yol açtığını çok güzel anlatan bir kitap bu. Feodal Toplumdan yirminci Yüzyıla. Yani işte sadece bu yapı nasıl ortaya çıktı, toprak bölüşümü neydi, lordun hakkı neydi, serfin, vassalın hakkı neydi, bunları anlatmıyor. Aynı zamanda örneğin veba çıktığında bu neye yol açtı? Para ekonomisine geçildiğinde bu neye yol açtı? Haçlı seferleri ne yaptı? Oradan kapitalizm, coğrafi keşifler, kapitalizmin ortaya çıkması, büyük bir sermayenin birikmesi ne yaptı diye önce arka planı bize anlatıp sonra bunun sonuçlarını anlata anlata bugüne geliyor. Dolayısıyla o feodalitenin dönüşüm tarihine dair her şey var. Yani Haçlı seferleri var mı? Var. E, para ekonomisine geçiş var mı? Var. Coğrafi keşifler, burjuvanın ortaya çıkışı.
Hepsi var. O yüzden bence başlangıç kitabı olarak toplum düzeyini de, ekonomi politik düzeyi de ele aldığı için bence en ideal başlangıç kitabı Leo Huberman'ın Feodal Toplumdan yirminci Yüzyılda kitabı. O yüzden bu kitabı öneriyorum. Bunu alıp okusun. Ben böyle değişik dönemlerde okuyorum bu kitabı. O kadar faydalı bir kitap. O yüzden Selin Hanım'a da bu videoyu izleyen herkese de feodaliteyi anlamak için neydi ve ne, ne oldu? Leo Huberman'ın Feodal Toplumdan yirminci Yüzyılda kitabını tavsiye ediyorum.